2019'da Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin çoğalması, üzerine 2024 yılında da mevcut olan yerel seçimlerden sonra Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin çoğalmasından sonra SGK ve vergi borçları daimi olarak belediyelerin çok vergi ve SGK borcu var diye söylenmeye başlandı. Ve talimatlar üzerine de direkt bu konulara ilişkin çeşitli yerlerde hem basın kuruluşlarında hem de bakanlık ayağında bu konulara ilişkin de çeşitli açıklamalar yapıldı. İşte dendi ki 96 milyar belediyenin borçları var. Tabii merak edilen bir şey var. Peki SGK'ya borç olan toplam Türkiye'de ne kadar? 1 trilyon. 1 trilyon borcun karşısında 96 milyar gibi bir şeyden bahsediyoruz. Peki insanın aklına geliyor. Neden 1 trilyonun üzerine gidilmiyor da sadece belediyeler üzerinde kalındı? Nedir belediyeler? Yerel yönetimler. Halkın en rahat dokunabildiği, en rahat maddi manevi bütün taleplerini talep ettiği, hele ki bizim gibi çevre belediyeler ve taşra teşkilatlarında olanlardaysa ne zaman halkta herhangi birisinin bir sıkıntısı olsa direkt gelir ve yerel yönetimlerden ister. Peki bu yerel yönetimlerden istenilen şeyler nasıl yerine gelir? Çalışanlar sayesinde, çalışma arkadaşlarımız sayesinde yerine getirilir. Doğal olarak bu çalışma arkadaşlarımızın hele ki geçmiş dönemde pandemiyi atlatmış bir belediye başkanı olarak çok net söylüyorum. Tıkır tıkır kısmi çalışma ödeneklerinden bile faydalanmadan maaşları öderken SGK'ların aksaması çok doğalındadır. Ki 2019'da Adalet Kalkınma Partisi'nden alan bir belediye başkanı olarak konuşalım. 2019'da Adalet Kalkınma Partisi'nde aldığımda Selçuk'ta İzmir'in bir ilçesi olarak aldığımda o dönemde 2019 tarihi itibariyle dolar bazında anlatacağım çünkü Türk parası bazında anlatırsam hani komik olacak, o dönemlerin mevcut asgari ücretiyle şimdinin bir değil, enflasyon aynı değil. O anlamda 2019'da 31 Mart 11 Nisan'da mazbatayı aldığımda 7 milyon 837 bin dolar vergi ve SGK borcu vardı Selçuk Belediyesi'nin. 2024 yılı itibariyle 30 Eylül 2024 itibariyle 4 milyon 104 bin liraya düşürmüşüz. Herhalde ben Adalet Kalkınma Partisi'nden aldığımda o dönemin belediye başkanı unuttu diye düşünüyorum hani SGK ve vergi borçlarını ödemeyi. Nitekim çok merak ettim, yeni dönemde de Adalet Kalkınma Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen kimi belediyelerimiz var. Kiraz gibi. Salih Hanım'la da bu sıralarda da birlikte olduk. Ben de Büyükşehir Meclis üyesiydim. Divanda oturuyordum başkanım, Altan Başkanım. Siz çok iyi hatırlarsınız. Ki buradan da sonra başka bir şeye de bağlayacağım. Merak ettim ve telefon açtım. Dedim ki başkanım hani sen teslim aldığında borcun var mıydı? Dedi ki başkanım olmaz mı?
Dedim ki ne oldu? Var mıymış hani herhangi bir haciz vesaire vesaire. Tesadüf bu ki hissi kablen vuku. Telefon açtığımda dedi ki başkanım, o da aynı şeyi söyledi. Herhalde bir dönem önceki belediye başkanı unuttu ödemeyi. Bana da rast geldi. Bugün itibariyle hesaplarıma bloke kondu dedi. 10 yıldan beri akla gelmeyen blokeler ve hacizlerin artık ifa ediliyor olmasını gerçekten düşündürücü buluyorum. Ama çok merak ediyorum, Aliağa Belediye Başkanımız ve Menemen Belediye Başkanımız buradalar mı? Çünkü ben sayfalar dolusu gayrimenkul teslim edip takasa girelim diye 2019'dan beri çaba sarf ederken hayır olmaz, orası tarla, üzerinde inşaat yapılmaz, STK lisanslı bir yerden bakalım. Gerçekten acaba ne kadar bunun değeri, ederi değeri vesaire derken bütün konulmuş olan hacizlerle birlikte taşkın haciz yapılıyor belediyelere. Bir kamu kurumu diğer kamu kurumuna taşkın hacizler yapıyor her tarafımızı bağlayarak. Bunların karşılığında gerçekten Aliağa ve Menemen Belediye Başkanlarımıza, ki Sayın Çankırı'nın açıklamaları zamanında da öyleydi sanırım. Menemen yanlış hatırlamıyorsam en borçlu belediyelerden bir tanesiydi. Nasıl hallettiler? Yani nasıl tarlalar kabul edilebildi çok merak ediyorum. Türkiye'deki bütün belediyeler için önemli olduğunu düşünüyorum. Hizmeti engelleyecek her türlü haczin kalkması lazım. Her türlü haczin. Ne demek banka hesabına bloke konmak? Esnafından aldığı herhangi bir şeyin parasını ödemesin mi o belediye? O esnafı da mı bu zulmün içerisine dahil edelim ki her ikisi de kamu kurumu diye bahsediyoruz. Ancak bunlara kafa yorduğumuz zaman birbirimizin ayağına basmak değil de adaletse Adalet Kalkınma Partili meclis üyelerimizden ve bu sıralarda oturanlardan ve de belediye başkanlarımızdan adaletin hepimize uygun şekilde uygulanmasını istiyoruz. Bir belediye başkanı olarak, bir İzmirli olarak, bir vatandaş olarak bunu söylüyorum. Ve de değerli başkanım affınıza sığınarak bunun gerçekten belediyelerin nefes alması değil, İzmir'in nefes alması için kıymetli olduğunu söyleyerek söyleyeceğim. Ancak diğer söyleyeceğim şey bir meclis aritmetiğine ilişkin. Lütfen bunu bence grup başkan vekilleri ve grup sözcüleri kendi aralarında, sizin de başkanlığınızda bir araya gelip bir karar vermeleri gerekiyor. Biraz önce Burçin Hanım söyledi. Ben de 27 yaşında meclis üyesi oldum. 2009 yılından beri meclis üyesiyim. 2014'te Büyükşehir Meclis üyesiydim. İkinci dönemimde devam ettiriyorum şu an itibariyle belediye başkanlığımı. Rahmetli Sırrı Aydoğan'ın da meclis başkanlığı yaptığı, Sayın Aziz Kocaoğlu'nun da meclis başkanlığı yaptığı, yine aynı şekilde Sayın Ali Kökoğuz'un, ki o zamanlar Hüsnü Boztepe, Sayın Hüsnü Boztepe il başkan yardımcısıydı, hemen divanda karşımda otururdu. Rahmetli Azat Fazla'nın yine grup sözcülüğü yaptığı dönemleri biliyorum.
Demokrasi tenis maçı gibi sağdan, doğru değil mi İsmail Bey? Sağdan sola, sağdan sola bir o konuşsun, bir o konuşsun değil. Grup sözcüleri konuşur, grup başkan vekilleri ve ihtisas komisyonuna mensup olanlar konuşurlar. Zaten muhtemelen aynı sıraları paylaşan, aynı ideolojik görüşte olan insanların da fikri birdir. Komisyonlarda 4 saat konuştuk denilen şeyin üzerine gelip de burası halkın arenası Uğur Dündar programı değil. Burası meclis.